Merhaba, ben Mehmet Şimşek. Uzman doktorum, dermatoloji uzmanıyım. Bursa'da görev yapıyorum. Ee, Bursa'da Özel Medikabil Sağlık Grubu'nda hastalarıma hizmet vermekteyim. Fethiye bölgesinde, Nilüfer bölgesinde e, lokalize bir hastane. Burada görev yapmaktayım. Samsun doğumluyum. İstanbul Tıp Fakültesi Çapa mezunuyum. Uzmanlığımı Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yaptım. Sonrasında çeşitli e, kamu kurumlarında yer aldıktan sonra yaklaşık iki yıldır da e, Bursa'da Özel Medikabil Sağlık Grubu'nda görev yapıyorum. Burada dermatoloji kliniğinde yapılması gereken birçok işlemi başarıyla gerçekleştiriyoruz. Bunların içerisinde özellikle saç ekimini vurgulamak istiyorum. Çünkü saç ekimi gerçekten önemli bir konu ve gerçekten ehil kişiler tarafından doğru yerlerde yapılması gerekiyor. Saç ekiminin yanı sıra tüm medikal tedaviler, alerji testleri, botoks uygulamaları, dolgu uygulamaları, gençlik aşıları, somon D N A uygulamaları ve benzeri birçok işlemi gerçekleştirmekteyiz. E, konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak için dört yüz kırk dört sekiz yüz on iki numarasından e, hastanemizin çağrı merkezine ulaşabilirsiniz. Bu işlemlerle ilgili ücretsiz ön görüşme yapmak için bizlere randevu da alabilirsiniz. Ayrıca yaklaşık iki yıldır görev yaptığım e, Bursa şehrinde Bursa halkına bana göstermiş olduğu teveccüh ve teşekkürler nedeniyle ben de bu video aracılığıyla kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Gerek doktor sitesi, gerek Google yorumlar üzerinden memnuniyetlerini, teşekkürlerini ileten tüm hastalarıma ben de buradan bu yorumları için, göstermiş oldukları teveccüh için ben de çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.